on yedinci hafta maçında karşılaşan Bodrumspor'la Serik Belediyespor iki iki berabere kaldı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup on yedinci hafta maçında temsilcimiz Bodrumspor A Ş Antalya ekibi Serik Belediyespor'la evinde karşı karşıya geldi. Bodrum İlçe Stadı'nda saat on üçte başlayan maçı Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'la Serik Belediye Başkanı Enver Aputkan da izledi. Maçın ilk devresinde iki takımın da karşılıklı atakları oldu fakat golü bulan taraf otuz dördüncü dakikada Serik Belediyespor oldu. İlk yarı bu skorla bitti. Bir bölümü yağmur altında oynanan maçın ikinci yarısı gollü geçti. kırk dokuzuncu dakikada Yeşil Beyazlar eşitliği sağlasa da Antalya ekibi bir dakika sonra bulduğu golle yeniden öne geçti. Temsilcimiz dakika yetmiş beşte serbest vuruştan bulduğu golle eşitliği sağladı. Maç bu skorla sona erdi.